ERKHABER TV ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Birebir Futbol'da Burak Döşer ve Orkun Çizmeli ile birlikteyiz. Erzurumspor dün kritik bir galibiyet aldı. Amedspor'u deplasmanda mağlup etti Mavi Beyaz ekip ve 3. sıraya demir attı 51 puanda. Orkun'la başlayalım. Güzel bir galibiyet oldu. Daha durmam. <laughs>
Neşeli bir skordan sonra tabii programımız da neşeli oluyor tabii. Keyifli oluyor. Erzurumspor şok bir Pendik mağlubiyetinden sonra hakikaten müthiş bir reaksiyon gösterdi. Şampiyona yakışır bir reaksiyon gösterdi. Yani şampiyonluğu oynayan takım reaksiyonunu gösterdi. Başka bir takım olsa dibe vururdu. Önce Keçiören'i mağlup etti deplasmanda. Peşine de Amed gibi önemli bir deplasmanda 2-1'lik bir skorla galip geldi. Ve hemen hemen bir ya da iki pozisyon dışında kalesinde çok ciddi bir tehlike görmeden bir galibiyet elde etti ki Amed deplasmanı 15.000 taraftarın önünde ve Erzurumspor'a karşı özel bir motivasyonla o sahaya çıkan bir Amed ve 10 iç saha maçını kaybetmemiş bir Amed var.
15.000 taraftar önünde oynadı. Onu da
Amed'e karşı alınan çok kıymetli bir galibiyet. Ben bu galibiyetten ötürü hem Hakan Hoca'yı hem futbolcuları ayrı ayrı tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah üçüncülüğe demir attık ama orada kalmayalım yani. Merdivenleri yavaş yavaş çıkalım artık. Bir ikinciliğe yükselme trendi içerisindeyiz. Manisa maçı bu anlamda çok kritik bir viraj olacak. Programın ilerleyen bölümlerinde detaylıca konuşuruz ama iç sahadaki kötü performansımızı ki Erzurumspor bu maçını bir aksilik çıkmazsa Erzurum'da oynayacak. İç sahadaki kötü performansına da inşallah Manisa maçıyla nokta koyup içeride dışarıda galibiyetlerle inşallah ilk ikiye yerleşip direkt şampiyonluk sevincini yaşarız.
zaten Burak Erzurumspor Manisa maçını kazanırsa Karagümrük de o hafta Malatya ile oynuyor. İki takım da üçer puan alırsa ondan sonra zaten iki takım final maçına çıkacak diyebiliriz.
Final.
Şimdi geçen hafta biz programı yaparken ben Orkun abiye dedim ki Orkun abi takımın bu kadar reaksiyon vermesi, yani her zaman böyle bir düşüşe girdiği zaman o düşüş trendine gitmiyor Erzurumspor. Bir anda bir sıçrama yapabiliyor hemen. Bir hafta önce çok çabuk bir sürede unutabiliyor Erzurumspor. Orkun abi dedi ki tecrübeden dolayı Yani futbolcuların hem kalitelerinden, yani karakterli kalitelerinden hem de tecrübelerinden dolayı bunu bu hafta bir daha görmüş olduk. Gerçekten zor maçları çok iyi oynayan, oynaması gerektiği gibi oynayan bir Erzurumspor var.
Gibi oynuyor.
Oyunun temposunu ayarlıyor. Şimdi bu bazen sezon içerisinde tutmadığı da oluyor. Her zaman siz bu düşük tempoyla oynayamazsınız. Bunu sezon içerisinde de konuştuk. Ama bu tarz maçlarda özellikle Hakan Hoca çok iyi ayarlıyor tempoyu. Bir de tecrübeli oyuncular müthiş sorumluluk alıyorlar. Üzerlerine düşeni yapıyorlar. Sorumluluktan kaçmıyorlar. Görevlerini çok iyi yapıyorlar. Şimdi ben geçen dün yazdım ki işte yolun sonu şampiyonluk. İşte bazı hatta taraftarlarımız eleştirmişler. Ya işte normalde yenildiğimiz zaman eleştiriyordunuz. Ya yenildiğimiz zaman zaten eleştireceğiz. Yarın yine yenilsin. Demek ki kötü giden bir şey var. Biz eleştireceğiz. Ama önemli olan o güveni kaybetmemek. Ben onu yazdığım zaman Orkun abi ne demişti? Size güveniyoruz demişti. Belki de o yazı Erzurumspor'un hayata dönmesinde çok kritik bir hamle oldu. Kritik bir rol oynadı. Yani ben hala diyorum yerli transferler başarısız. Hakan Hoca da mutlu değildir şu an. Yerli futbolcu transferlerin performansı. Kim memnun olabilir? Yani şu an burada memnun olan olabilir mi?
Ya onu artık tartışmanın bir anlamı kalmadı ki artık yani.
Heh, aynen. Şimdi yani bunu söylerken işte niye eleştiriyor? Ya tabii ki eleştireceğiz.
Abi galip geldiğinde de eleştiriyorsun. Dün ben mesela Orkun'la konuştum telefonda.
Galip geldiğinde de soruyorum.
Ben bir eleştiri yaptım. Özellikle ikinci yarının ilk 10 dakikasında baskı yedik dedim. Orkun da haklı olarak tabii hakemi, ben orasını düşünmedim tabii. Hakemin kararlarını tabii yani o baskıya neden lan dedi hakem.
Hakem bizi geriye itti bizi.
Yani galip geldiği zaman da eleştirebiliyorsun. Yani.
Şimdi Erzurumspor maça başladı zaten. O
Bak dün biz kazandık. Ben sosyal medyamdan kazanırken yine eleştirimi yaptım.
Evet.
Tek dişin oyundan çıkması bana göre hataydı.
hataydı. Evet. Çok iyi bir teknik vardı.
Yani evet
Çok iyi bir teknik vardı.
Çok iyi bir gol attı. Tam vurulacak yere attı.
ve skor korumak istiyorsan Tekliş gibi top ayağında tutabilecek, oyunu yönlendirebilecek oyuncuya ihtiyacın var. Orada Mehmet Taş'a ihtiyacın yok mesela.
Yok, evet.
Mehmet Taş'ı al yine alacaksan ama mesela ben olsam yani Eren'i falan çıkartırdım oyundan yani. Çünkü çok düşmüştü yani. Üst üste de çok ciddi top kayıpları yaptı, düşmüştü.
Tabii tabii.
Eren çıkabilirdi.
Acaba Eren top saklama özelliğinden dolayı mı hoca tuttu?
Ama sarı kartlıydı, riskli. Riskli. Eren mücadeleci bir oyuncu. Yani kötü oynasa bile kötü mücadele etmiyor. Mücadeleci bir oyuncu. İkinci sarı kartı görme riski vardı yani.
Tabii tabii vardı yani.
Ve karşında da son derece ikinci yarı 2-1'e kadar çok ciddi niyeti kötü bir hakem vardı. Yani sahada en ufak harekete, en ufak bir faulü hemen sarı kartı çıkartıp
Bütün takdir aklını şeyde Diyarbakır'da yana kullandı.
Müthiş baskı altında kalmış.
yapıştırıyordu yani.
Evet. Müthiş baskıyla çıktı hakem. Ama dediğim gibi Erzurumspor'un oyuna başlamadığı ki maçın başındaki oyunu bana göre maçın skoru belirledi. O maçın başında Amedspor'a önde basarak Amedspor'un kendi evinde baskı oluşturmamasının Engelledi. Bununla beraber de istediği skoru zaten Erzurumspor istediği futbolu sahaya yansıttı. Ne yaptı? Amedspor baskı yapacakken Erzurumspor hem önde bastı hem de rakip yarı alana çok güzel yerleşti. Bununla beraber pozisyonlar geldi. Amed böyle bir başlangıcı beklemiyor. Taraftar gücünün arkasına alarak baskıyla başlayacaktı ama buna Erzurumspor müsaade etmedi.
Biz de beklemiyorduk. Biz de ilk başta yani Erzurumspor'un oyunu soğutmaya yönelik oynayacağını düşünüyorduk ama
Biz de beklemiyorduk. Tabii. Ya Azubike falan ön tarafta ceza sahasında bir rakip yarı alanın ortasına bizimkiler bir set ördüler. Azubike, Kroita, ön tarafta Tekliç, kanatlarda Bellisi ön tarafa çıktı, ön tarafta basmaya başladı. Rakibi bunalttı. Rakibin oradan topla çıkmasına, pas yaparak çıkmasına müsaade etmedi Erzurumspor. Oyun kurmasına müsaade etmedi. En önemlisi buydu. Ondan sonra ön tarafta sol kanatlarında bir oyuncu vardı.
Fernando.
Fernando. Çok teknik ama çok yumuşak bir oyuncu. Bu kadar yumuşak bir oyuncuyu da Orhan Ovacıklı bulursa ısırır. Orhan Ovacıklı ona fırsat vermedi.
Bir pozisyon dışında ilk yarıda.
Bir iki pozisyon vardı. Sadece o da zaten çok zayıf vurdu. Onun haricinde Amedspor'un böyle aman aman Erzurumspor üzerinde bir baskısı olmadı. İkinci yarının başında olan baskı da ilk yarıda aslında Amedspor'un yapmak istediğini ikinci yarıda yaptı. Ne yaptı? Taraftar gücünün arkasına aldı. İşte biraz geldi falan filan ama Erzurumspor öyle bir takım ki, bak öyle bir takım ki, öyle bir futbolcu grubunda oluşuyor ki hakikaten ben her zaman diyorum kimse, ben genç futbolcu tamam olsun karşılayayım ama tecrübeli futbol çok farklı bir şey. Tecrübeli futbolcu eğer kalitesini bir araya getirirse işte Erzurumspor gibi oluyor. Ne yaptı? Rakibi uyuttu, uyuttu, uyuttu. İkinci yarıda bir pozisyon yakaladı. Silla'yla golü buldu. Silla'nın bu arada golü yabana gitmesin. Çok güzel bir vuruş. Yani orada onu düşünüp ayağının üstüyle, o normalde plase bırakırlar sağ üst köşeye. Ama ayağının üstüyle net bir vuruş yapıp topu yan fileye göndermek hakikaten çok güzel bir iş. Yani orada bana göre Erzurumspor maçın başında yapmış olduğu oyun planıyla maçın sonunu getirdi. Çok güzel bir galibiyet, çok kritik bir galibiyet. Yani bana göre şu an şehir havaya girdi. Dünkü galibiyet şehri havaya soktu. Ya çıkmak istiyorlar, istemiyorlar, olur mu olmaz mı, sahamız yok, stadımız yok, işte şu bu derken dün itibariyle Erzurum şehri havaya girmiştir.
Bunu mesela şeyden çok iyi anlıyorsun, sosyal medyadan maçtan sonra. Evet, artık herkes şampiyonluk şarkıları söylemeye başladı. O yönde videolar paylaşmaya başladı. Dediğin gibi bunu biraz da caddeye, sokağa yansıtırsa Erzurum.
Ama şu var, şu anda herkesin elinde kağıt, özellikle dün ben eminim herkesin elinde kaybettiğimiz puanlara bakıp bakıp yanıyordur.
Tabii canım.
Da artık tabii artık onları çok fazla geriye dönmenin bir anlamı yok.
Urfaspor ve Pendikspor maçı özellikle.
Yanmayla kalacağız da önümüzdeki maçlara bakmamız gerekiyor artık. Yani onlara konsantre olmamız gerekiyor.
Bir de ne demek lazım? Nereden nereye?
Tabii.
İlk programı hatırlıyorum. İlk yaptığımız programı. İşte taraftarlardan, izleyicilerimizden gelen mesajlara bakıyordum. Ligde kalmamız lazım. Nereden?
Şimdi artık şampiyon olacağızlara geldik.
Ya Levent, şimdi bugün 3. sıradayız diye farklı şey konuşmanın bir anlamı yok. Sezon başında sezona girerken Bandırma maçına transfer tahtası kapalı bir şekilde çıkan takımın şampiyonluktan bahsetmesi düşünülemez herhalde.
Tabii canım.
Biz de aynı şeyi söylüyorduk. Taraftar da aynı şeyi söylüyordu.
Yani tekrar başa dönmemiz gerekirse bu yerli oyuncu portföyüyle bu katkıyı bu noktaya gelebileceğimizi ben düşünmüyordum. Hayal bile edemezdim yani. Ama Roshi'nin mesela inanılmaz performansı. Yıllardır Türkiye'de oynuyor ama bu performansı hiçbir takımda vermedi.
Evet.
Kryota'nın müthiş çıkması.
Tekliç.
Tekliç.
Ben uzun zamandır böyle bir 10 numara Sissoko'dan sonra bu kadar oyunu etki eden bir 10 numara Erzurum'u ilk kez gördüm.
Tamam yani aynen öyle. Yani şimdi baktığın zaman işte bir Guram yani Görbelitse Süper Lig'de bile oynayabilecek kumaşı kalitesi var. Müthiş katkı sağladı bak yabancılar. Ve Allah'tan o eski Muzaffer Bilazer döneminin, Muzaffer Bilazer'in transfer ettiği o kemik kadro, onlar halen daha o mücadele ruhunu kaybetmemeleri.
Evet.
Ya dün Orhan Ovacık'tı neler yaptı ya?
Mahvettiler oyunu.
Yani
Mahvettiler yani rakibi.
aynen öyle. Yani
Abi dün ben niye gördüm? Mustafa Akbaş'ın futbola döndü.
Hayır bir de bak.
orada resmen Orhan Ovacık'tı, Mustafa Yumlu, Roşi orada resmen 3. Dünya Savaşı'nı çıkardılar orada yani. Savaştılar adamlar ya.
Ya Orhan
Ve 38 yaşında, 36 yaşında bu adamlar ya.
Evet.
gitti geldi, gitti geldi, gitti geldi.
Evet.
O hiç benim nefesim kesildi izlerken.
Ya bir ara bir pozisyondan sonra dizini tuttu. Yüreğimiz ağzımıza geldi ki acaba
Ben yazdım hatta aha.
Sen mesaj attın hatta.
Ben mesaj attım, eyvah Orhan sakatlandı.
sakat devam edemeyecek miydi? Bak düşün. Niye bunu hissediyoruz? Yani yedeği yok. Alternatifi yok. Yani yapmışız yerli transferler ama işte yani Orhan Ovacıklı'nın önümüzdeki yıllarda formasını alsın diye transfer ettiğimiz oyuncunun bugün formayı alma şansı yok. Yok yani. Şimdi hayal edin, yerli transferlerden de 2-3 tanesinin yabancı kalitesinde olduğunu bugün Kocaelispor'un yerinde biz vardık.
Ayak uydurdu mu?
Yani biz Mustafa Yumlu ve Eren Tozlu'nun sakat cezalı olduğu 3-4 hafta puan alamadık yani.
Evet.
Dolduramadık o boşluğu.
Yani onlar yokken bir Keçiören maçını kazandı.
Zaten bu ligde yabancılar neyse fark yaratıyorsun.
Bir de ilginç bir lig oldu ya bu yıl.
Ve Silla devre arasında. Resmen hayalet futbolcu. Geçmişi olmayan bir adam.
Gürcistan'da bu bir şey takımından geldi Gürcistan'dan.
Bilmiyoruz yani. Yani ama geçmişi yok. Geçmişini bilmiyoruz. Ali Can'dan Polat Alemdar olmuş. <laughs> Yok, geçmişi yok yani. Ya bu adamın böyle bir performans sergileyeceğini
Müthiş ve güzel.
Bir de adam 40 yıllık Erzurumlu gibi oynuyor.
çok rahat oynuyor.
Top çok rahat yardımlaşıyor. Takımı sahiplenmiş saha içerisinde.
Ve ilk maçını düşün, eyvah dedik yani ilk maçında.
Bir soru işaretiydi aynen.
Yani eyvah dedik, acaba dedik ama adam ve sonraki hafta oynamadı mesela, ilk geldikten sonra grip oldu falan.
Demek ki o alışma süresiymiş abi. Şey miydi o?
Yani bir eyvah dedik içimizden yani şimdi bugün iyi oynuyor diye.
Tabii tabii. Adam iki maçtır
Yani o gün eyvah eyvah dediğimizi inkar mı edeceğiz yani?
direkt skora kaç golle katkı yaptı yani.
Ama Pendik maçında kat, Erok maçını da kat.
Erok maçı, Pendik maçı, Keçiören maçında 2 gol bir penaltı yaptırdı.
Yani
Müthiş bir gol.
Pendik maçında
Arkadan geldi.
Dünkü golü de çok güzeldi.
Dün de güzeldi.
Dün o eski Ronaldo vardı yani Kel Ronaldo. Onun vuruşunu yaptı. Ayağının üstüyle uzak köşeye hakikaten
ve Alver yapışı yani tabii yani Giovanni ile orada müthiş bir sanki Giovanni ile geçmişte de oynamış.
yardımlaşmayı çok seviyor takım içerisinde. Orkun abi Giovanni'nin dönüşü bizi çok etkiledi ama.
Hayır, sanki Giovanni ile geçmişte de oynamışlar yani.
İşte evet, yıllardır. Giovanni'nin dönüşü takımı çok etkiledi.
Çok etkiledi evet. İleri taşıdı.
<clears throat> Orta sahadaki o pas trafiğini kaliteli bir şekilde yönetir olduk.
Biraz Azubuike kalitesini yükseltse bambaşka olacak.
O da mücadelesini arttırdı ama.
İşte kalitesini biraz daha artırsa bambaşka olacak yani.
Evet. Yani geldik ya.
Ve ilginç de bir lig. Burak. Manisa kurtarabilir. Yani bakıyorsun abi 7. sırada Çorum 45, düşme potasında 17. sırada Manisa 37. O kopuş olmuyor ligde.
Evet, 2-3 maç var. Çünkü herkes herkesi yenebiliyor. Ama dediğim gibi bu ligde yabancılar iyi olan fark yaratır. Erzurumspor'un en büyük artısı hem yabancılar iyi hem de yabancılar karakterli oyuncular. Yani takımı sahiplerine.
Tabii.
Bazı oyuncu vardı. Mesela Hasan Malonga diye futbolcu vardı. Amedspor'a sezon başı geldi.
Hı hı.
Bak çok kaliteli bir oyuncu. İngiltere'de, Premier Lig'de, Middlesbrough'da falan çok iyi maçlar çıkardı.
Ama benimsememiş o ayrı.
Ama adam benimsemedi yani. Şey vardı yine Amedspor'da Hataysporlu çocuk vardı. Siyahi oyuncu. Orta saha oynayan. Traore. Ahmet değildi sanırım o sezon başında.
Max Gradel.
Gradel.
Ahmet'teydi.
Yani bununla olmadı.
Olmadı.
Şimdi bazen onu tuttu. Sadece isim almak önemli değil. O mayanın tutması, o dokunun tutması çok önemli. Erzurumspor'da yabancı futbolcular sanki birisini Gürcistan'dan değil de işte şeyden getirmişsiniz.
Yani Tasev haricinde hepsi
Tebriz Kapı'dan. Birisini mahalle başından, birisini Gürcü Kapı'dan. Hepsi bu Erzurum'un çocuğu gibi takımı sahiplendiler.
şimdi
Erzurum'un en büyük artısı bu oldu ama burada hoca etkisi eleştiriyoruz yeri geliyor ama demek ki o uyum şeyini çok iyi aşıladılar.
ama işte yabancı transferlerini yapan her kimse yerlileri de o yapsın.
Yerler yapsa ya da yerleri yapan kimse transfere karışmasın.
Yani
Mesela dün Mustafa Yumru'nun paylaşımı. Erzurum'uma bu galibiyet Erzurum'uma hayırlı olsun. Abi müthiş bir şey.
Mustafa'yı ben
Yani
o da bak işte tecrübe diyorum
çok yani gerçekten çok kaliteli, çok
evet.
değil mi?
kariyerli, çok kaliteli ya, çok kaliteli bir insan.
Yani o Pendik maçındaki fahiş hatasından sonra ilk maçı kusursuz top oynadı yani. Kusursuz.
Tam bir abi, tam bir lider.
Yani aklı orada kalmamış.
Muzaffer Birazer'e de teşekkür ediyoruz.
Yani aklı o pozisyonda kalmamış yani. Mesela Ataberk.
Tecrübe öyle bir şey işte.
Maçın başında ama yine Ataberk birkaç hata yaptı.
Yani o ürkekliği var hala.
Yine bir yüreğimiz ağzımıza geldi. Onu uyaracaktım. Ataberk sakın. Bak getirdik getirdik sakın.
Bak yan toplarda yine şey var.
Bir zafiyeti var.
Bir de savunma arkasına atılan bir top vardı hatırla. Çıkmıyor.
İşte bu kalecinin özgüveniyle alakalı çıkıp çıkmama.
Yani orada çıkıp hiç riske girmeden Mustafa Yumlu'nun kafayla geri pas verdiği bir pozisyon vardı hatırlarsın.
Evet evet.
Orhan Ovacıklı kademeye girdi de orada yani daha erken çıksa hiç o sıkıntılı pozisyon bile olmayacak yani.
Evet. Yani o kararsızlık kalecide özgüvenle alakalı. Çıkayım mı çıkmayayım mı çıkayım mı? Karar verdin uygula. Ya çık ya çıkma. Doğru karar ver. Çünkü şeyde artık yani şu an hatanın telafisi olmayan haftalara geldik. Çok önemli bir Erzurumspor için. Bir şehrin umutları, bir şehrin hayalleri sizin ellerinizde, sizin ayaklarınızda. Lütfen hata olabilir. Tabii ki ayrı bir şey ama lütfen hem sizi hem şehri zora sokacak bariz hatalardan kaçınalım. Dün bir top vardı, rakibe çarptı topla çıkarken.
Hı hı.
Oyunu kurmaya çalışırken. Allah korusun burada gol olsa hem Ataberk'i kaybedeceğiz hem çok zora girecek iş.
Enkaz olurdu evet. Yani orada geç kaldı, bekledi.
Enkaz olurdu yani. Tabii iki hafta üst üste böyle bir hata yapması bu bariz hata Ataberk'i kaybettirirdi.
Evet Burak, milli ara ve ondan sonra Manisa maçı. Biraz da
Ölüm kalım maçı Manisa için.
evet Manisa için, Manisa durumu kritik.
Yani Manisa için çok zor maç. Çok ciddi hazırlanacaklar.
Alt taraf biraz şekillenmeye başladı gibi. Yani Adanaspor'un kolay kolay çok yaptılar da ama işte kurtarıcı olarak Süleyman Koç'u alan takımın kurtulma şansı ne kadar o?
Çok transfer yaptılar Adanaspor'da. Çok iyi de transferler yaptılar ama aynen Süleyman Koç falan şey yaptılar.
Yaşlı oyuncular aldılar.
Evet, tecrübeli.
Tecrübeli oyunculara gittiler ama yaş ortalaması yüksek oyuncular aldılar yani.
İşte sezon başında Sakarya, Ankara Gücü, işte zirveye oynar.
Hande yaşlar.
Hatta çıkma ihtimalleri yüksek dediğin takımlar bugün düşme mücadelesi veriyor. Mesela Ankara Gücü.
Manisa'nın hemen üstünde.
Şimdi Ankara Gücü bekliyor ki
Her şey olabilir. Çünkü
Beş olur.
Erzurumspor Manisaspor'u yensin. Onu bekliyor yani.
Yani o alt taraf çok karışık. Yani 43 puanlı takım playoff hesabı da yapıyor, ligde kalma hesabı da yapıyor şu anda yani.
Evet.
Kimse çok rahat değil. Herhalde orada 37 mi alt sıradaki takımın puanı Levent?
Manisa 37.
37. 43. İki maç yani.
İki maç.
O ilginç bir lig oldu yani.
Manisa maçından sonraki bizim o Karagümrük maçı çok kritik.
Evet.
Çok kritik. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Ümidimiz hem oyuncularımız hem de oyuncularımızın böyle maçlarda göstermiş olduğu performans. Yani sadece oyuncularımızın değil, takımımızın, Hakan Hoca ile beraber.
Bak burada Pendik Spor küme düşerse şaşırmayın. Mesela ben şaşırmam Pendik küme düşerse.
Evet, Pendik 40.
Yani 40 ama maç kazanamıyor. Orada bir araya bizi sıkıştırdı.
Ya işte Ankara Gücü de öyle.
Biz kendimizi sıkıştırdık daha doğrusu.
Ankara Gücü de bir gitti mi gidiyor. Bırak işte bir kazanamıyor Ankara Gücü.
Yo, Iğdır'dan 3 tane.
Toparlıyor mu adam? Iğdır.
Yani Adana
Iğdır iyi o toparladı geldi.
Ha, Iğdır çıktı Iğdır.
Spor'un 27 puanda 11 puan fark var yani.
Mesela hatta
4 maç demek yani.
Adana orada.
senle 2 hafta önce sana dedim burada oturuyorduk. Bu Adanaspor'a ne oldu dedim ya adamlar 2 hafta üstü, 2 mi 3?
Hı hı.
Galip üst üste galip geldi ama 2 haftadır onlar da yok.
Ki Adana Yiğit dediğim gibi yani çok para harcadı sezon devre arasında.
Yani bitime 8 hafta kalmış. 4 maçlık bir arada fark var. Yani sen 8 maçın 8'ini kazanacaksın. Rakipler de 8 maçta 4 maç kaybedecek.
Çok zor.
Çok zor yani.
Orada artık 3. 4. arıyorlar. Ben Manisa'nın şansının biraz daha diğerlerine göre düşük olduğunu düşünüyorum.
Urfa'nın da şansı.
Urfa'nın, Manisa'nın bunların şansının biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum ben.
Yani Urfa'nın o araya Adana, Urfa, Pendik daha yakın gibi geliyor bana yani.
Bence de şehir takımları dursun abi.
Manisa
Pendik, Esenler Erok.
Evet yani ne iş?
Biz hangi stadı bulamam? Biz stat bulamadık.
Tepeci tabii.
<laughs> Tepecik tepe.
Tepeci.
Yani
navigasyonda yoktu.
Ben bir saate 1,5 saate geldim ya.
navigasyonda yoktu. He.
Navigasyonda yoktu. Semtin içine girdik. Semtte soruyoruz.
Esenyurt'ta.
Onlar bile bilmiyorlar yani.
Çok enteresan bir stat orası ya. Bul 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 git git bulamamış.
Bir de şey sorayım ya, programımız siyaset değil ama bu Ekrem İmamoğlu'na dün fena bir şey vardı, tepki vardı Erzurumspor taraftarlarında.
Haklı bir tepki.
Şöyle ben Amedsporluyum dersen Biz de seni üzdük deriz yani.
Amedspor'u destekliyorum dersen, bak her siyasi partinin lideri, her siyasi gittiği şehirde o şehrin takımının atkısını asar.
Atkısını takar.
Yani ona kimsenin itirazı yok. Ama ona özel bir paragraf açar, destekliyorum ve bundan sonra da destekleyeceğim dersen taraf olursun.
Evet. Kaybetmeye erken başladım derler adama.
Tamam. Yani Ahmetlileri kazanayım derken Erzurum'u kaybedersin. Erzurum gibi milliyetçi yerleri kaybedersin. Yani bir siyasetçinin, Cumhurbaşkanlığına talibim diyen bir siyasetçinin yapmaması gereken bir hatayı yaptı. Dolayısıyla Erzurum halkı da kamuoyu da haklı bir tepki gösterdi.
Haklı bir tepki abi.
Haklı, ben de sosyal medyada yazdım yani, hiç kaybetmedim diyorsun ama <clears throat> ilk yenilgini aldın dedim yani.
Evet. Ve Erzurum
Yani ben siyaset konuşmuyorum. Siyaset konuşsam ben daha konuşmam.
Yani.
yok yani yarın Erzurum'a geldiğin zaman Erzurumspor atkısını da boynuna geçirdiğin zaman kimse yemez onu. Yani onu da söyleyelim yani. O gittiğin şehre göre nabız tam verebilirsin ama kesin konuşmayacaksın ama.
Ya o atkıyı takmanda ben sakınca görmüyorum. Ama Amedspor'u destekliyorum. Bundan sonra daha da fazla destekleyeceğim dersen tarafım diyorsun yani.
O iş farklı yerlere gidiyor o zaman.
Taraf. Yani tabii.
Spordan çıkıyor. Çünkü ne olursa olsun bunlar spor kulüpleri. Yani Amedspor'da, Erzurumspor'da bunlar spor kulüpleri. Siyasetten tamam ne kadar futbol içi olsa da bağımsız. Orkun abinin dediği gibi. Yani gidersin Trabzon'da Trabzonspor atkısı takarsın. Bugün sen milletvekili Cumhurbaşkanı adayı olsan her Erzurumlusun ama hepsini takarsın. Ama bir takıma aidiyet duyup bunu dile getirdiğin zaman bu sefer iş farklı kesimlerce farklı yerlere gidiyor.
Tabii gider yani. Onun için dikkatli olmakta fayda var.
Evet.
Ciddi bir hata yaptı bence. Bir de programda sonuna geliyoruz herhalde yavaş yavaş, değil mi?
Ya şu stat meselesini de bir konuşalım. Ben bu bir gelişme. Hadi şimdi onu soracaktım. Çıktık birinci lig, Süper Lig'e.
Konuşalım. <laughs> Stadyumda şöyle bir eleştiri yapıyorlar ya, stat olmadığı için yönetim çıkmak istemiyor, Büyükşehir Belediyesi çıkmak istemiyor falan. Benim elde ettiğim duyum şu, eğer Erzurumspor Süper Lig'e çıkarsa hemen Büyükşehir Belediyesi Mehmet Sekmen 5000 kişilik bir butik stat, yani yeni stat yapılıncaya kadar sorunu çözecek bir 5000 kişilik bir stadyum projesi kafalarında var. Bu bir. İkincisi, mevcut statla ilgili de şu anda zemin etüdü çalışması yapılıyor. Birkaç gün herhalde sonuçlanır. Zemin etüdüne göre hemen hızlı bir şekilde, eğer zemin etüdünde bir problem olmazsa Hilton Otel'in hemen alt kısmında olan bölgeye yeni stadyumun yapımı için ihale ve proje sürecine başlanacak. Haziran ayında yer teslimi yapılması öngörülüyor. İnşallah başlanırsa 2 yıl içerisinde bitirilmesi de
Vallahi hiç butik stat işini dillendirmesinler, o stat daha yapılmaz.
Şunu söyleyeyim. Ben de hafta içerisinde bazı görüşmeler yaptım. Stadın zeminiyle alakalı. Stadın zeminiyle alakalı kim kalkıp İl Spor Gençlik Spor Müdürü Sayın Levent Çakmur'a biz hallederiz şirketten alalım dediyse bugünkü zeminin sorumlusu onlar.
oh evet yani.
Stat zemini çok güzel bir şekilde işliyor. Bütün dünya, yani diğer Avrupa şehirlerine de statlarına yön veren, o stat zeminlerini yapan şirketle anlaşıyorlar. Çok güzel giderken birdenbire ya biz yaparız. Ödenek falan filan.
2 sene, 3 sene o insanlar yaptı.
Ödenek gelmedi. İşte 3 milyon ödenek gelmedi falan. 4 milyon ödenek gelmedi. Biz yaparız falan filan diyorlar. Levent Bey'i de yanlış yönlendiriyorlar. Stadın bu hale gelmesine de sorumlu onlar.
Vallahi eksi 30 derecede örnek gösterilen zeminde Erzurumspor'un zemini.
Ben isim de veririm. Hedef göstermek istemiyorum. İsim de veririm. Hatta Spor Bakanı, Kulüp Başkanımız Sayın Ahmet Dal'a diyor ki böyle bir şey için çıkıp Ahmet Dal'a kendisi de söyleyebilir. Çıkıp diyor ki böyle bir şey için ödenek şey olur mu? Niye bana söylemediniz diyor. Bakın bunlar da var bu işler içerisinde. Antrenman zeminiyle de alakalı. Bunu çıkıp bu şekilde söyleyecekler. Antrenman zemini de yerden ısıtması, yerden o alttan ısıtması çok ciddi. Aylık 10 milyona yakın elektrik tükettiği için şu anda ona bir çözüm arıyorlar. Onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi kim diyorsa ki şirketten al, sorumlu onlar.
Kesinlikle. Yani yok Erzurumspor orada antrenman yapmış bilmem ne falan. O sorunun belki %15-20'lik bir kısmıdır yani. Asıl problem o.
Evet, var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Orkun abinin Savaş Hoca'yla, Savaş Başçoban, Erzurum'un değerli antrenörleri, kendisine tekrar çok geçmiş olsun diyoruz.
Evet.
Bir an önce ümitle ayağa kalkmasını bekliyoruz deyip Orkun abiye bırakayım ben.
Ben burada bir önerim olacak. Savaş Hoca çok sevdiğim, değer verdiğim antrenörlerden biridir Erzurum'da. Hoş sohbeti olan bir isimdir.
Çok kalitelidir. Allah razı olsun. Harika bir insandır.
Şu an ciddi bir sağlık sorunu yaşıyor. Trabzon'da halen daha yoğun bakım ünitesinde tedavi görüyor. Biliyorsunuz embol atma sorunu yaşamıştı. Sonrasında beyin kanaması geçirmişti. Beyin ameliyatı geçirdi. Şu an halen de hayati tehlikesi var. Ciddiyetini koruyor. Yaklaşık 1,5 ay oldu herhalde.
Evet.
Ben buradan Erzurumspor yönetimine seslenmek istiyorum Levent. Bu isimler bizim değerlerimiz. Erzurumspor tesislerinin içerisinde 2 tane antrenman sahası var, bir tane de yeni yapılıyor. O antrenman sahalarından bir tanesini uygun görecekleri bir tanesine Savaş Hoca'nın adının verilmesini ben talep ediyorum, öneriyorum. İnşallah olumlu karşılık bulur.
Çok emeği vardır. Allah ama arkasından insanlar rahmet okurlar. Hem de hakikaten çok güzel olur. Orkun abinin önerisine ben de katılıyorum.
Allah şifa versin diyelim.
Evet. Teşekkür ediyorum. Programın sonuna geldik. Birebir futbol önümüzdeki hafta milli takım arası Manisa maçının ardından tekrar bu ekranlarda olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.